Alo Kenan.
Of, açmayacaksın sandım ha.
Ne zaman açmadım sen de. Dört aydır her gece yarısı koşturuyorum sahneden.
Kızma ya. Sen de olmasan deliririm ben burada Selma.
İyisin değil mi?
Hı hı. Çok özledim seni.
Tamam. Artık kapatmam lazım.
Dur, dur. Biraz daha kal. Burası çok soğuk. Kimseyi tanımıyorum. Evden çıkmıyorum. Delireceğim ben burada Selma.
Ama şey, polisler daha az geliyor artık. Biraz daha dayan.
Sen de özledin mi beni?
Tabii. Ama gitmem lazım.
Ne kadar?
Çok.
Çok ne?
Çok özledim. Ben de seni çok özledim.
Anlatsana biraz. Nasıl oralar?
Nasıl olsun? Bildiğin gibi. Gazino her gece tıklım tıklım. Tamam Kenancığım. Ben de seni.
Ramiz Bey nasıl? Beğendiniz mi?
Gel. Gel Şehrazat.
Bugün sizin için dans ettim.
Hmm.
Müziğimi de kendim seçtim.
Hmm.
Beğendiğinize sevindim. Teşekkür ederim.
Benim işim bitti. Gezmeye gidecektik. Geç kalıyoruz.
Vazgeçtim ben. Böyle iyi. Otursana. Gel sen de iç.
Ne yapıyorsun sen be milletin içinde?
Seni ilgilendirmez. Gitsene dansözüne.
Kıskandın mı?
Ne kıskanacağım seni?
Seni mi bekleyecektim burada telefonda oynaş diye?
Kenan o bir kere, Kenan!
Kenan, Kenan! Yetti be! Dört aydır Kenan!
Hiç tanıyamamışım seni. Çık odamdan.
Kenan yok senin karşında.
Fark ettim. Kenan senin gibi şey mi?
Neymişim ben?
Kaba saba bir şeysin. Dayısın ya. Herkes korkuyor senden.
Korkacak tabii.
Al işte. Sınırın yok, utanman yok, sakınman yok. Her istediğini alamazsın, tamam mı?
Alırım!
Alamazsın. Sırf kaba kuvvet. Alamazsın işte, tamam mı? Vicdanın yok mu senin? Alamazsın işte. Vahşisin sen. Vahşi herif, vahşisin.